Şimdi baba ben kamera fiyatlarına baktım. Böyle iyi bir şey almaya kalktım mı çok pahalı. E, alarm fiyatları da keza öyle. Hırsızlar da kol geziyor. Aklıma süper bir fikir geldi. Yol nokta com bana indirimli sahte pilli kamera önerdi. Alayım baba bundan, koyayım kapıya. Zaten hırsız nereden bilecek sahte mi gerçek mi diyorsun. Peki sahte güvenlik kameraları gerçekten caydırıcı mı? Sahte güvenlik kameralarını düşük fiyata alırsın. Gerçeğe kıyasla daha ucuzdur. Satın alınanların bir bölümü yeterince etkili olduğu düşüncesiyle güçlü bir güvenlik sisteminden daha az yatırım yapılarak, yani daha az paraya sahte kamera sahibi olabilirsiniz. Ve tüketiciler de bunu gayet cazip bulur. Sahte güvenlik kamerası kurulumu kolaydır. Usta gerektirmez, kablo gerektirmez, bilgisayar gerektirmez, monitör gerektirmez, arızalanmaz, servis gerektirmez. Bunun hareketli olanları var. Onlar arızalanabilir. Arızalansa da nasılsa sahte dursun. Kargocu eğer ki getirirken kargo ile yakan top oynamadıysa, sağlam geldiyse hazır hale getirmek için uygun görülen yere taktım mı baba, oh mis. Evet. Ters köşeyi bekliyorsunuz değil mi? İşte akıllı seyirci. Az önce saydıklarım sahte güvenlik kamerası kullanımın avantajları gibi görünse de aslında dezavantajıdır. Kullanıcıyı karşı karşıya bıraktığı önemli tehditler de vardır. Acemi hırsız bilmez. Belki ona kırmızı yol nokta com önermemiş olabilir. Bit pazarına falan da gezmemiş olabilir. İnternetten bir haber de olabilir. Bu kişi için caydırmıştır. Tabi bu videoyu da izlememiş olması gerekiyor. Ama hırsızlıkta deneyimli bir suçlu söz konusu olduğunda sahte kameraları tespit etmesi oldukça kolay. Çoğu sahte güvenlik kamerası gerçek güvenlik kameralarında nadiren bulunan yanıp sönen kırmızı bir ışık içerir. Sahte güvenlik kameraları güvenlik ihlallerinde suçun aydınlatılması adına kanıt sunamaz. Birisinin evinize veya iş yerinize izinsiz girmesi durumunda kolluk kuvvetlerinin suçluları bulmasına yardımcı olacak herhangi bir görüntü sağlayamaz. Çünkü hani kablo, hani kayıt cihazı, hani hard disk. Oysa gerçek kameralar öyle sahte kameralar gibi rol yapmaz. Polislere suçluları yakalamaya yardımcı olacak değerli kanıtlar sağlayabilirler. Peki abi ya maske takarsa? Gerçi maske takmaması şu an günümüzde suç ama istediği kadar maske taksın. Kıyafeti, duruşu, hareketi silsile şeklinde takip edildiğinde bir lokasyonda illaki maskeyi çıkaracak. Polis bunu zaten araştırıyor. Zaten birçoğu iki ay önce aynı suçtan yattığından çoğu polis tanıyor. Ulan bu aksak mami değil mi diye tespit edebiliyor. Dezavantajlar bitti mi? Bitmedi. Sahte kameralar Araba sitelerindeki Tofaş araba gibidir. Abi değişeni yok der. Ön taraf doksan sekiz model, arka taraf iki bin model. Yani sen mülkünü koruduğunu zannederken can ve mal güvenliğiniz için sürekli bir endişe duymanıza neden olur. Gerçek bir güvenlik sistemi en faydalı yöntemlerden biri mülkünüzün profesyonelce izlendiğini bilmenin verdiği iç rahatlıktır. Sahte kameralarda kısa vadeli faydalar sunarken kullanıcısını ciddi tehlikelere karşı karşıya bırakıyor. Ki hırsızlar bazen o kadar cesur olabiliyor ki kayıt altında olan kamera sistemini bile önemsemeden yapacağını yapıyor. Böyle bir durumda sahte kamera caydırıcılığının hiçbir önemi bile kalmıyor. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Arkadaşlar, videonun başında bir firma kurduğumu paylaştım sizlerle. Heronet Alarm ve Güvenlik Sistemleri firmamın adı. Son kullanıcılar için video çekmeye devam edeceğim. Aynı zamanda profesyonel olarak da ev ve iş yeri güvenlik sistemleri için tarafınıza hizmet vermeye devam edeceğim. Site linki ve sosyal medya hesaplarını aşağıya bırakıyorum. Oraları bir coşturun arkadaşlar. Ben Emre Duymaç. Hoşça kalın, güvende kalın.
Audio Jungle.